Beyler, bugün sizlerle beraber Süper Lig maçlarını, yabancı dizileri, milli maçları nasıl izleyebileceğinizi göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Önce ben açıklamaya bir tane link bırakacağım. Bu linkin üstüne basmayacaksınız. Böyle şu an benim yanındaki cihazda yaptığım gibi Google'a gireceksiniz. Arama yerine alta koyduğum linki şey yapacaksınız. Hmm, kopyalayacaksınız. O arama yerine basıp şöyle yapıştıra basacaksınız. Ara, aratacaksınız. Sizi böyle bir dakika yükleniyor. Böyle bir yer bekliyor. Telefonunuz, yani cihazınız Android ise veya iOS'sa veya Windows'sa şöyle yükleyeceksiniz. Android ise Android'e, işte iOS'sa iOS'a, Windows'sa Windows'a basacaksınız ve diğer seçenekleri de basabilirsiniz. Android olanlar e, Google Play değil Android'e basın. Bakın şimdi bekliyoruz. Şöyle. Bakın A P K indiriyor. İndiriyorsunuz. Bakın iniyor. Şimdi bu indikten sonra ben geleceğim. Sizde aç veya bitti gelecek. Bende gelmedi ama yüklendi. Bakın şurada görüyorsunuz. Ee, bakın bir göstereceğim. Lütfen dinleyin. Üstüne basın. Açılsın. İlk kez açıldığı için geç açılabilir. Beyler bu arada farklı oyun veya farklı bir video istiyorsanız A P K nasıl indirilir istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bakın açıldı. Ee, sağ üstte bakın bir artı butonu var yanında. Basın onun üstüne. U R L gir yazıyor. Büyüye alın. Hu hu nokta bir dakika. Şimdi burada küçük to hu hu nokta to. Bakın ben şu an üstüme yazdım. Bu. Sonra devama basın. Bir dakika. Devam ise U R L analiziniz yapılıyor ve çözümleniyor diyor. Bekliyoruz. İptal ete basmayın. Çözümleniyor. Geldi. Oldu. Bakın şimdi yüklensin. Bakın burada trend olan filmler var. Bunları da izleyebilirsiniz. Bu arada burada çocuk filmleri falan da oluyor. Veya şu falan yazın. Bakın Bein Sport, e, A T V, hatta mesela şu Bein Sport'un üstüne basalım. Şöyle bir dakika durduralım. Yüklenmesini bekliyoruz. Bakın. Ben şu an orada bir maç dönüyormuş. Bakın Bein Sport bir, Bein Sport iki, A T V, Bein Sport üç, Bein Sport bir H D. Bakın hepsi var. Tüm kanallar var. Sizin bak sinema. Ya sizin televizyonunuzda çıkmayan bile T V Bu Spor, Kanal D, genel Lig T V.
Bakın hepsi var. Buradan izleyebilirsiniz. Hadi beyler görüşürüz. Kendinize iyi bakın.